Soner Yalçın, Taç Takılan Gazeteci. 30 Ocak 2026. Yalçın Küçük'ün Estetik Hesaplaşma kitabı yeniden basılıp yayınlandı. Korkak bir gün mutlaka hain olur. Dönek dönmeyene saldırır. Özgür insan ahlaklıdır. Özgürlük, zorunluluğu bulma serüvenidir. Risklerle doludur. 12 Eylül 1980 askeri darbesiyle hesaplaşma kitabını tekrar okurken, sosyal medyadaki bir taç giyme merasimi dikkatimi çekti. Gazeteci Tuğrul Eryılmaz, 80. yaşını meslektaşlarıyla kutladı. Arkadaşları başına taç taktı. Taç, hükümdarlığın alameti. Gücü, iktidarı, ayrıcalığı ve ölümsüzlük vehmini simgeleyen iddialı sembol. Bu tacın Er Yılmaz'a, aralarında 68 kuşağının hayatta kalan temsilcileriyle 12 Eylül darbesi sonrasında basında belirleyici konumlara yerleşmiş isimlerin de bulunduğu gazeteci dostları tarafından basının kralı payesiyle giydirilmesi yalnızca kişisel jest değil, Türkiye'de muhaliflerin geçirdiği dönüşümün sembolik fotoğrafı. 12 Eylül askeri darbesi sadece siyaseti değil, muhalefeti de yeniden biçimlendirdi. Basında makul muhalefet yaratıldı. Bir zamanlar iktidara, hiyerarşiye ve her türden taçlı düzene karşı çıkmakla övünen 68 kuşağının bir bölümü, yıllar içinde eleştirdikleri düzenle hesaplaşmayı değil, onun sembollerini ve paye dağıtma alışkanlıklarını üstlendi. Bugün birbirine taç takarken bunun ironisini bile fark etmeyecek haldeler. Sadece bu kadar değil. CIA gazeteleri. Sokağın, örgütün ve kitlesel siyasetin tasfiye edildiği 12 Eylül darbe döneminde muhaliflik gazeteler ve dergiler üzerinden daha dar, daha seçkinci ve daha kontrollü alana taşındı. Eleştirel hat olmaktan çok kendine özgü muhalif elit üretti. Gazeteci Er Yılmaz, darbe döneminde çıkan Nokta, Yeni Gündem, Sokak gibi dergilerde yönetici olarak bulundu. Uzun yıllar Radikal 2 adlı Radikal gazetesinin ekini çıkardı. Son yıllarda T24 sitesinde düzeyli magazin yazıyor. Buradan şuraya geleceğim. Biz önemli bir konuyu daima atlıyoruz. İngiliz gazeteci Joel Whitney, CIA dünyanın en iyi yazarlarını nasıl kandırdı kitabında somut belgeler üzerinden karanlık ilişkileri aydınlattı. CIA'in çeşitli vakıflar, kültürel fonlar vesaire ile desteklediği yayınlara örnekler verdi. Mesela İngiliz Encounter dergisi. CIA'in Kültürel Özgürlük Kongresi CCF'in amiral gemisiydi. Dolaylı ama sistematik biçimde finanse edildi. Fransız Paris Review, siyasetsiz edebiyat söylemini egemenleştirmek için son derece işlevsel görev üstlendi. Alman Der Monat dergisi, ABD dış politikasını desteklemek ve Alman entelektüellerinin sosyal açıdan ilerici ancak anti-komünist görüşlerini yaygınlaştırdı.
İtalyan Tempo Presente dergisi. İtalyan soluna karşı liberal entelektüel alternatif yaratıp Avrupa solunu bölme stratejisini uyguladı. Fransız Preuves dergisi. Sartre gibi solcu entelektüel çevrelerini hedef aldı. ABD Ramparts dergisi. Bu sol dergi, CIA'in tarafından desteklendiğini ifşa eden ilk yayın organı oldu. Devam edeyim. Ya Türkiye'deki yayınlar? Özellikle Soğuk Savaş döneminde doğrudan CIA olmasa da gölgesi CCF gibi yan örgütleriyle iç içe çok yayın organı vardı. Partisan Review, Kenyan Review, New Leader VD. Birini yazayım. Gazeteci Joel Whitney'e göre Hindistan CIA açısından altın değerinde laboratuvardı. Sömürgecilikten yeni çıkmıştı. Sol güçlüydü ve Sovyetler Birliği çizgisine kayma ihtimali yüksekti. CIA burada doğrudan siyasetle değil, dergiler, edebiyat çevreleri, konferanslar, çeviri projeleri üzerinden çalışmalar yaptı. Mesela Quest yayın çizgisi, özgürlük, çoğulculuk gibi kavramların içini boşalttı. Gazeteci Whitney'nin vurgusu çok net. Hindistan'da CIA, solcu görünen ama devrimci olmayan entelektüel klasın parlatılmasına yatırım yaptı. Bu 12 Eylül sonrası Türkiye'deki makul sol, makul muhalefet tartışmasıyla birebir örtüşüyor. 12 Eylül darbesi siyaseti bastırdı ama kültür ve basını tamamen susturmadı. Bunun yerine konuşma, yazma biçimi yeniden tanımlandı. Öncesinde uzun analizler, ideolojik polemikler, sınıf, kalkınma, emperyalizm tartışmaları dergilerde, gazetelerde gayet olağandı. 12 Eylül sonrası kırılma yaşandı. İktidarı, devleti, sermayeyi rahatsız eden haberciliğin temel neden sorusu unutturuldu. Böylece gazetecilik bağlamdan koparılmış oldu. Bilinç, arşiv, ısrar ve politik risk isteyen sorgulayıcı derinlikli gazetecilik yerini hızlı, tüketilebilir, unutulabilir aktüel gazeteciliğe bıraktı. CIA ya da gölgesi CCF bu işin neresindeydi? Türkiye'de bu soru üzerinde hiç durulmadı. Bugün yapılan taç seremonisi 12 Eylül düzeninin naif bir temsili. CIA'in görünmez elinin inşa ettiği kültürel iktidar alışkanlıkları yıllar sonra bu kez jest ve sembollerle sahneleniyor. Ancak bu sorumuza sadece dolaylı yanıt veriyor.